on yedi Aralık Çarşamba günü İzmit'te silahlı saldırı sonucu arasında Kocaelispor'un eski oyuncusu Uğurcan Bekçi'nin de bulunduğu üç kişi yaralanmıştı. Olay yerinde yapılan ilk müdahalesi sonrası Bekçi, önce şehir hastanesine ardından da Kocaeli Üniversitesi Umuttepe Hastanesi'ne sevk edilmişti. Silahlı saldırıya uğrayan Uğurcan Bekçi'nin üç gün süren yaşam mücadelesinin ardından hayatını kaybettiği açıklandı. K O C A E L I S P O R D A N paylaşım Kocaelispor, yaptığı başsağlığı paylaşımında şu ifadelere yer verdi: Bir dönem kulübümüzün formasını terletmiş, şehrimizde ve ülkemizde birçok takımda forma giymiş olan Uğurcan Bekçi'nin vefatını derin bir üzüntüyle öğrendik. Uğurcan Bekçi'ye Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz.